Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün aklımdaki o kişi, o herifin veya o <laughs> kadının, bayanı engelleri kaldıracak mı? Hep beraber bir göreceğiz şimdi. Neler yapacaklar? Dur ondan önce şöyle bir desteleri göstereceğim. Şimdi birinci destemiz kahverengi destemiz olacak. İkinci destemiz de kırmızı deste. Şimdi birinciye mavi kuşumu koyuyorum. İkinciye de beyaz kuşumu koyuyorum. Hemen ben birinciyle başlıyorum. İsterseniz siz videoyu durdurun. Öyle de çekilebilirsiniz. Hemen dur şöyle yapayım. Allah, kamerayı da sarstım. Sarstım. <laughs> Sarstım. Ay çok pardon. Evet. Şimdi bir bakalım. Engelleri kaldıracak mısın? Hadi konuş. Benim canımı daha fazla merakla bırakma. Hadi. Ötü bakalım. 1, 2. Bugün 3 tane çekeceğim. Ya da hadi 4 tane olsun. Çünkü içimden nasıl geliyorsa öyle yapmak benim için daha doğru oluyor açıkçası. Hani şöyle fazladan kart çekip de hani ne yalan söyleyeyim sizi de kandırmak istemiyorum. Ve 3 kartta, hatta o 4 kart dedim ve bakın 4 kart kendiliğinden arttı. Alıyorum. Şimdi şöyle siz de yalandan öyle kandırmak da istemiyorum. Yani içimdeki ses nasıl yap diyorsa o şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani en doğru şekilde açıkçası. Çünkü siz hani haliyle bunları takip yapıyorsunuz, izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Büyük bir ciddiyetle ve ben de büyük bir ciddiyetle de videolarımı hazırlamaya çalışıyorum sizler için. Evet, benden de özel danışmanlık isterseniz de aşağıda Instagram hesabımın linki var. Oradan bana ulaşıp alabilirsiniz. Gün içerisinde size geri dönüş sağlıyorum. Hemencik bekletmiyorum hiçbirinizi. Bakalım şimdi. Aa, ne bu? Ha, ama kaldıracak. <laughs> Kaldıracak bu. Sanki burada hava grubunun kartları daha baskın gibi gelmiş. Bakın bu kişi, şöyle bir şey var. Üçüncü bir kişi gibi gördüm ben burada ama bakın bu kişi annesi de olabilir. Dur şimdi didikleriz. Didikleriz. Ama bakın bu kişiyle sizin net söyleyebilirim ki ruh eşi, ruh ikizi bağlantınız söz konusu. Bu kişi sizi... He, anladım.
Bakın bazılarınızda şu durum var sanki siz engellemiş de olabilirsiniz. Neden? Böyle devreye üçüncü bir kişiyi karıştırmış ve siz de bunu öğrenmiş gibisiniz. Bazılarınızda bu durum var. Bazılarınızda da şu durum var. Bakın öyle sanmışsınız. Yani şöyle yaptığını sanıp da direktmen engel koymuşsunuz. Ama çoğunluk, bakın çoğunluk, çünkü kartlar bu şekilde bana hani öyle hissiyatı veriyor. Sanki siz koymuşsunuz gibi bir durum geldi bana açıkçası. Ama bakın şöyle bir şey var. Siz kendinizi şu an net olarak savunmaya almışsınız. Yani net bir şekilde diyorsunuz ki ben haklıyım. Ama bakın şöyle bir şey var. Siz bu kişiyi tertemiz seviyorsunuz. Yani içinizdeki o saf sevgilerle, saf arzularla, saf böyle güzel hislerle seviyormuşsunuz. Fakat bu kişi de öyle. Ama bakın bu kişi biraz böyle dengesizmiş gibi de geldi bana açıkçası. Ve bakın bu kişi tamam size burada her ne kadar bu olumsuzları yapmış ama yapması gerekiyormuş. Niye? Bu kişinin ders alması gerek. Şimdi lazım. Yani bunları yapsın ki sizin değerinizi anlasın. Bakın bazıları, şimdi şöyle anlatayım. Şimdi çoğunlukla bazı kişiler bakın böyle hata yapmayınca sizin değerinizi anlamıyor maalesef. Yani gönül ister ki hiçbir şey yapmadan fark etsin ama maalesef yani bazıları böyle deneyimleyerek değer anlıyor maalesef. Yani bir bakacağım şimdi. Bütün yaşamak. Aa, evet şurada gelmişti gerçi ama şimdi söyleyeceğim. Oo, egolu bir de. Bakın bu kişi aynı zamanda sizi başka birine şimdi kaptırmaktan da korkuyor. Böyle bir durum var burada açıkçası. Bakın bu kişi aynı zamanda şu anda inatçılık da çalıştırıyor. Bir de aynı zamanda bakın tekrardan söylüyorum, kıskançlık enerjisi baskın. Yani diyor ki benden başkasıyla olamaz diyor. Böyle bir sinir, böyle bir agresyon, böyle bir tavan yani ve sizi yoğun derecede takip ediyor. Bakın siz bu kişiyi her ne kadar böyle ister engelleyin, ister böyle ağzınıza gelen her şeyi söyleyin. Bu kişi takip ediyor ve bakın bazılarınız da tamam hani her ne kadar siz yapmadıysanız da engeli, bu kişi engeli kaldıracak. Kupa ikilisi kartıyla zaten deste sonlandı. Tekrardan belirtiyorum, bu kişiyle ruh eşi, ruh ikizi bağıntınız var. Sevgili birinci deste. Ama duygularını gizliyor bu. Bu neydi bu? Hani demiştim ya burada.
Üçüncü bir kişi durumunu görüp veya öğrenip şüphelenip siz engellemişsinizdir diye. Yani çoğunlukla bu geldi. Çünkü yani bakın hissettim. Direkt zaten kart da beni doğruladı. Biraz bu kişi yani şöyle kendi yapsın bu şahıs kendi yapsın siz yapmayın istiyor bir şey. Kuzu kuzu onu bekleyin. Oldu canım. Aa, çok enteresan. Kalp tutan erkek ve kalp tutan kadın. Bakın şöyle bir şey var. Şöyle gösterelim. Bakın bu kişi yapısı gereği çapkın olabilir. Yapısı gereği böyle hani şimdi sosyal bir insan olabilir. Ama bakın bu kişi size gerçekten çok değer veriyor. Bakın tekrardan söylüyorum size, bu kişi bunları yapmış ya. Bunlardan ders şimdi kendine çıkarıp size böyle aşk dolu böyle minnoş minnoş gelecek. Bakın minnoş minnoş, bakın gözünüzün içine baka baka sevgi dolu, aşk dolu gelecek ve engeli de kaldıracak. Bakın bazılarınız da tekrardan söylüyorum, siz engellemiş olabilirsiniz. Yoğunlukla çünkü böyle bir enerji hissettim bu deste için. Evet. Bakalım şimdi. Ama sonuç itibariyle engeller kalkıyor. Bu kişi yaptıklarından da tıpış tıpış pişman oluyor. Ama tekrardan diyorum yani o hatayı yemesi gerekiyormuş. Her ne kadar sizi üzüyor, evet bu davranışta haklısınız, çok haklısınız. Ama hani dediğim gibi bazı insanlar böyle olgunlaşıyor. Yani bir şeyleri böyle yaptıktan sonra hani onu böyle şimdi yıpranma enerjisi, kaybetme enerjisini tattığı zaman hissediyor, olgunlaşıyor maalesef. Yani bakın çok fazla da hani şu anlık şimdi danışmanlık yaptığım zaman da hani bakın aynı şeyi söylüyorum. Zamana bırakın böyle insanları. Size olgunlaşıp da gelsin. Hiç öyle insanlarla uğraşmayın. Zaten şu zamanda uğraştığımız gündem çok zor bir gündem. Yani bırakın ne hali varsa görsün öyle insanlar. Zaten tıpış tıpış geliyorlar pişman olup. Ki zaten bu destede gelecekti. Bakalım inşallah bu destede aynı şekilde. Ha şunu da söyleyeyim. Bakın birinci destede şu durum da vardı aynı zamanda. Bakın siz bu kişi dedim ya hani bazılarınız hani direktmen engeli koymuş diye. Bakın bu kişi sizi geri böyle şey yapmak için, kazanmak için çabalayacak. Ve o da vardı. Bunu da söyleyeyim ayrıyetten. Geri kazanmak için çok uğraşacak. Bazılarınız güvenip de tekrar bir şans verecek. Bunu da söyleyeyim unutmamışken. Bu 5 tane geldi. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Dur bakayım, sen sakin ol. Bu ikinci destede var bir şey. Bakın 2'dir. Bu ikinci desteler 3, 4. Bak gene geldi. Sanki ikinci destedeki arkadaşlarımın hisleri daha yoğunmuş gibi geldi. Veya enerjilerim uyuyor gibi geldi. Şimdi hep beraber göreceğiz bakalım. Bir bakalım şimdi. Evet. Para kraliçesi, imparatoriçe. Oo. Bu engeli kaldıracak. Hatta şöyle bakın. Dayanamayıp da kapatacak. Bakın bu kişi yani size olan hislerini. Şimdi şöyle nasıl söyleyeyim. Bakın bu kişi veya siz toprak burçları, hele ki Başak Burcu net olarak geldi. Sanki burada da aynı bir senaryo var. Bak şöyle bir yani bakın hem şu deste için de gelmişti. Kahverengi deste de için. Sanki burada da öyle bir durum var gibi ya. Hani böyle iki kişi insan arasında kalıp yani şimdi çoğunuzun böyle durumu var gibi geldi bana açıkçası. Kolektifin enerjisi sanki bu şekildeymiş gibi geldi bana. Yani öyle hissiyatlar aldım. Bakın bu kişiyle aynı zamanda da yaş olgunluk farkı da olabilir. Bakın bu kişi aynı zamanda şu anlıkta gündeminde de işte işle ilgili, parayla ilgili de gündemleri var ve içinde gerginlikleri var. Bakın bazılarınızda da yol şehir farkı da var. Ama yoğunlukla söylüyorum, bu kişi sizi çok özlemiş. Hisleri çok yoğun ve dayanamayıp engeli kaldırıyor bu. Ama bunda bir nanelik gördüm gibi ama bir bakacağım şimdi. Kendini temizleyip de geliyor bu. Evet. Şimdi evet bakın kolektifte şu enerji daha ağır gibi. Yani böyle farklı bir kişi için böyle size böyle bir şeyler yapmış ve ortaya da bu durum ortaya çıkmış. Engellenme durumu. Bakın tekrardan söylüyorum, bu deste için de aynı şey geçerli. Siz engellenmiş gibi de bir durum var. Ama bakın sanki büyük çoğunluk, çünkü burada ermiş kartını görüyorum. Böyle sevimsiz. Hem suçlu böyle hem güçlü hem yapıyor sonra içine çekiliyor. Dengesini bozuyor. Ama bakın bu kişi şöyle bir şey var. Zaafları uğruna böyle bir takım şeyler yapan gibi bir cins de geldi bana açıkçası. Ve şu an size karşı yaptıklarını da çok net bir şekilde böyle hatırlıyor, böyle film şeridi gibi. Böyle inceliyor ne yaptığını, ne söylediğini, ne düşündüğünü ve sizi çok yoğun derecede şu an takip enerjisinde. Bakın bu destede açıkçası bir böyle işte Bakın bu kişi kendini yenilemeye çalışıyor. Yani burada açıkçası gördüğüm durum vicdan muhasebesi. Yani size böyle bir takım bir şeyler yapmış, sonra da içine çekilmiş, pişman olmuş gibi bir durum var. Ve kendini ifade edemiyor. Nasıl şekilde ifade edeceğini de bilmiyor. Gelgitleri var bakın bu kişide. Yoğunlukla gördüğüm buydu. Yani <laughs> çok sorunlu bir şey geldi. İkinci hani hem bu için hem bu işte şey için, desteği için ama bakın genel itibariyle söylüyorum, engeller kalkacak ama sanki bu desteği için böyle biraz daha böyle zorlayıcı bir takım durumlar var gibi. Yani sen bana işte şunları yaptın, şunları söyledin gibi gibi. Ama bakın bu kişi de size kık çıkaramayacak gibi bir durum gördüm ben burada. Yaptıklarının farkında çünkü net olarak. <clears throat> Sesim gitti kız. <laughs> Sesim gitti. Ay sonra diyorsunuz sesin az geldi. Haklı olarak sesim gidiyor. Evet. İkinci deste. Sizin için de bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Kanala da abone olup videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Benden de özel açılım almak isterseniz de aşağıda Instagram hesabım linki var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bir de aynı zamanda da e-mail şeyim de var. Hesabım da var. Eğer Face'tir, işte Instagram'dır onlar yoksa oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdilik bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın.